Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle İhtiyar Matematik'te acil yayınlarından sürekli olup türevli olmayan bir soru çözeceğim. Soruya geçiyorum hemen. A ve B birer reel sayıdır diyor. Fx fonksiyonun tanım aralıklarından bahsetmiş. Fonksiyonu x eşittir 1 apsislik noktasında sürekli fakat türevli olmadığına göre diyor. A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir fonksiyon sürekli ise hem sağdan yaklaştığımız zaman hem soldan yaklaştığımız zaman değerleri birbirine eşit olması gerekiyor. Yani burada 1'e sağdan yaklaşacağız. 1'i gittim yerine yazdım. 1 artı A eşit olmalı. 1'e soldan yaklaştım, yerine yazdım. A artı B. A'lar birbirine götürdü. B eşittir 1 geldi. Bize de diyor ki türevli olmadığına göre diyor. Türevli olmaması için sağdan türevi soldan türevine eşit olmaması gerekiyor. Buranın türevini aldım. 2x. Buranın türevini aldım. A. Yani 2x eşit olmamalı A'ya diyebilir miyim? Diyebilirim. Neden? Çünkü türevli, yani sağdan türev soldan türev eşit olmaması gerekiyor. Tamam. Gittim. X yerine 1 yazdım. 2 eşit olamaz A'ya. Zaten bize soruda da diyor ki A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A artı B eşittir 3 olamaz. Burayı 2, burayı 1 aldık. Cevabımız C seçeneği. Basit bir soruydu.